Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda sevgili Peygamberimizin ümmi olmasını nasıl anlamak lazım? Ümmi kelimesi üm kelimesinden gelir. Bu da ana demektir. Ümmi kelimesi anadan doğduğu gibi okuma yazma bilmeyen anlamına gelir. Peygamberimiz ümmiydi. İlk vahiy geldiği sırada Hazreti Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e oku deyince ben okuma bilmem diye cevap vermesinden de anlaşılacağı gibi Peygamber Efendimiz ümmiydi, okuma yazma bilmiyordu. Hatta Hudeybiye Anlaşması'nda müşrikler Efendimizin Allah'ın Resulü Muhammed ibaresini kabul etmeyince o kısmı silmek için Hazreti Peygamber silinmesi gereken yerin neresi olduğunu Hazreti Ali'ye sormuş olması da onun ümmi olduğunu gösterir. Okuma yazma bilmeme bizde büyük bir eksiklik ve kusur kabul edilir. Hatta Peygamberimizin ümmi olduğunu söyleyip izah edilmediği için insanların zihinlerinde nasıl olur da bir peygamber okuma yazma bilmez diye karmaşa meydana gelebilmektedir. Halbuki Peygamberimizin ümmi olması onun için bir kusur, bir eksiklik değil, aksine bir meziyet ve bir üstünlüktür. Çünkü onun okuma yazmaya ihtiyacı yoktur. Okuma yazma öğrenme başkalarının yazmış olduğu kitapları okuyup bilgi eksikliğini onlarla giderme ihtiyacından kaynaklanır. Peygamberimizin öğrenmek için başka kitapları okumaya ihtiyacı yoktur. Çünkü ilmi doğrudan doğruya her şeyi en iyi bilen Allah'tan Celle Celaluhu vahiy yoluyla tastamam alıyordu. Başka hiçbir şeye muhtaç olmayacak şekilde alıyordu. Vahiy yoluyla aldığı bilgileri almak için de okuma yazmaya elbette ihtiyacı olamazdı. Bir başka husus da şudur ki, eğer Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam okuma yazma bilmiş olsaydı, kendisine inanmamak ve iftira atmak için bahane arayan müşrikler o zaman Muhammed başka kitapları özellikle Tevrat ve İncil'i okudu ve oralardan aldığı bilgilerle Kur'an'ı yazdı diyeceklerdi. Müşriklerin ellerine böyle bir koz verilmemek için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmi olması gerekiyordu. Değerli dostlarım, ayrıca şu hususta ilave edilebilir. Allah Celle Celaluhu kıyamete kadar gelecek insanlara gönderdiği bu en son ve mükemmel dini ümmi bir zatın eliyle göndermekle hem böyle harika bir dinin öyle ümmi bir zata isnat edilmesinin mümkün olmadığını ortaya koymak, hem de sonsuz ilim ve kudretiyle nelerden ve kimlerden nasıl harikalar yaratabileceğini insanlara göstermektedir. Rabbim sevgili Peygamberimizi, Kur'an'ı hakiki manada anlayabilmeyi, Kur'an'la Peygamberimizin sünnetiyle amel edebilmeyi, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hayatımıza tatbik edebilmeyi bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.